Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalımıza abone olup like ve yorum yaparsanız sevinirim. Şimdi fragmana geçelim. Hira Orhun'un yanında yüzü gülüyor. Bakalım halası nasıl biri çıkacak. İnşallah iyi biri olur. Film çok güzel ilerlemektedir. Hira çok mutlu. Kesin bu mutluluğun sonunda Afife ve Eda cadısından hamle gelecek. Hira yine üzülecek. Hira ailesine kavuşabilir mi? Öncelikle arkadaşlar, Hira'nın ailesi zengin, çok zengin olabilirmiş. Fakat Hira bunu bilmiyordur şimdilik. Fakat öğrenecektir. Sizce Orhun'dan boşanacak mı acaba? Yoksa bence Hira son anda bir şeyi hatırlayacak ve Orhun'u bırakıp gitmeyecek. Sizce sevgisi devam edebilecekler mi? Kanalımıza abone olabilirseniz şimdilik videonun sonuna gelmekteyiz. Kanalımıza like ve yorum yaparsanız sevinirim. Hoşça kalın.